O Bir Usta'dan herkese merhaba. Sizlere bugün evde yapabileceğiniz tırnaklı pide ve tombik ekmek tarifi vereceğim. Hamurunuzu bu şekilde kıvamını görüyorsunuz. Kulak memesinden birazcık daha gevşek. İçine e, su, tuz, şeker, maya, yaş ya da kuru olabilir, fark etmez. E, birazcık daha sıvı yağ atabilirsiniz. Bunu da söyleyeyim. Bu da iyi olur sizce. Hamurunuzu yoğurduktan sonra yarım saat dinlendirin. Dinlendirdikten sonra top şeklinde kesin. Kestikten sonra tekrar bir beş dakika dinlensin. Üstüne hafiften un serptikten sonra elinizin avucunuzun içiyle orta kısmına fazla değil, daha çok kenarlara doğru yayın. Yani açın biraz. Açtıktan sonra da üzerine sos için ayran ya da yoğurt çırparak yumurtanın sarısını katıyorsunuz. Bir tane ayrana üç tane yumurta sarısı gidiyor. Bu şekilde tırnak vuruyorsunuz. Sonra yüksek derece fırında pişiriyorsunuz. E, tırnak vurmazsanız şöyle getiriyorsunuz. Üstüne yumurta sürüp atın. Bu da tombik ekmek oluyor.